Şöyle diyeyim size.
Ben bir ayete gelelim.
Çünkü aynı Kur'an'ı okuyarak birbirimize cevap veriyoruz.
Şu ayet üzerine tek tek konuşalım. Bir ayet söyledin.
Evet.
Yuharrimune ma haramallahu ve rasuluhu. Onlar Allah ve Resulünün haram ettiklerini haram ederler, haram kabul ederler. Sen burada dedin ki burada Allah ve Resulü birlikte zikredildiği için o halde Allah da haram eder ayrı olarak, değil mi? Allah haram eder. Resul de Allah'tan ayrı olarak, bağımsız olarak haramlar koyabilir.
Evet.
Değil mi? Bu.
Evet.
O halde biraz sabret. Şu ayet üzerine beraber bir gidelim. Oldu mu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin senin gönlüne sekinet versin.
Hepimizi inşallah.
Kulaklarını, gönlünü Kur'an'a açsın inşallah.
Hepimizi inşallah.
İnşallah.
Hepimizi.
Kul la ecidu fîmâ uhiye ileyye muharramen. Kul la ecidu ileyye de ki Kul la ecidu fîmâ uhiye ileyye, bana vahyedilende de ki bana vahyedilende haram edilmiş bir şey bulamıyorum. Muharramen, haram edilmiş. Ala ta'imin yat'amuhu. Tadanın, yiyenin üzerine herhangi bir haram bulmuyorum. İlla ancak en yekune meyteten, ölü olması halinde istisna. Ev demen mesfuhen, akıtılmış kan Hüseyin kardeşim. Ev lehme hınzirin, yahut domuz eti, fe innehu rissun, çünkü o necistir, pisliktir. Ev fisken, günahtır. Uhille li gayrillahi bihi, Allah'ın dışında, Allah'tan başkasına adanmışlar hariç. Burada dört madde sayılıyor. Meyte değil mi? Ölü, kendi kendine ölmüş şey. Akıtılmış kan, domuz eti ve bir de Allah dışında başkaları için kurban edilenler. Femen itturra gayre bağin ve la adin, yani kimlerin üzerine böyle zorluk, açlık sıkıntısına düçar olmayanların üzerine eğer istisna oluyor. Demek ki çok açsan, zorlanırsan şey edebilirsin.
Iztırar hali, evet.
Evet. Fe inne rabbeke gafurun rahim. O durumda Rabbin gafurdur, bağışlayandır ve rahimdir. Burada hayvani gıdalarla ilgili haramlar sayılıyor. Ondan sonra devam ediyor. Ve alellezine hâdû harramnâ kulle zî zufrin, değil mi?
Tırnak, evet.
Yahudilere tırnaklı hayvanları hepsini haram kıldık. Ve minel bakari vel ganemi devam ediyor. Bu ayetin devamı geliyor. Fe in kezzebuke, eğer seni yalanlarlarsa fekul rabbukum zu rahmetin vasi'a, de ki sizin Rabbiniz geniş rahmet sahibidir. Ve la yuraddu ba'suhu anil kavmil mücrimin, onun cezası Be'si suçlu bir kavimden çevrilmez. Seyekûlü lezîne eşrekû, bir iki ayet okuyacağım, bitireceğim bir soruyla. Seyekûlü lezîne eşrekû, şirk koşanlar diyeceklerdir ki lev şâ'allâhu mâ eşreknâ, Allah dilemeseydi biz ortak koşmazdık.
Dileseydi.
Allah dileseydi, özür dilerim. Allah dileseydi biz şirk koşmazdık. Ve le ebâuna, atalarımız da şirk koşmazdı. Yani bizim ve atalarımızın şirk koşması aslında Allah'ın isteğidir. Allah istedi ki ortak, yok mecbur değil.
Mecburuz.
Allah'ın bu dileğidir. Ve la harramna min şeyin, herhangi bir şeyi de haram etmezdik. Bu haramlar Allah'ın dilediğidir. Allah istiyor ki, yani ortakları kabul ediyor. Onlara göre biz bu haramları yaptık. Ve kezalike kezzebellezine min kablihim. Böylece kendilerinden öncekiler de böyle yalan söylediler. Hatta zâku be'sena, ta ki azabımızı tattılar. Kul, ben şimdi soru geliyorum size.
Şimdi biraz bir düzeltme yapalım müsaade. Müsaade ederseniz o yani manada bir düzeltme.
Buyur, buyur. He.
Kezzebe yalan söylediler değil de yalanladılar diye.
Yalanladılar.
Ha, evet.
Çok güzel. Yalanladılar. Yani herhangi.
Evet.
Çok teşekkürler. Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lena in tettebi'une illa zan.
Ha.
Herhangi bir iliminiz var mı ki çıkarasınız? İn tettebi'une illa zan, siz ancak zanna, zanni rivayetlere uyuyorsunuz. Ve in entum illa tahrusun, siz ancak saçmalıyorsunuz. Kul felillahil He, buyur, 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 buyur.
Bir düzeltme yapabilir miyiz affınıza sığınarak? Zanni rivayetlere uyuyorsunuz diye bir şey yok orada.
Zan nedir?
Zannediyorsunuz sadece.
Zan, zan nedir?
Zannediyorsunuz.
Ha.
Yani zannınızca konuşuyorsunuz.
Peki zanni rivayette zan olmuyor mu?
Ya o bir, yani budamayalım diye söyledim.
Oluyor. Tamam, oldu.
Daha geniş. Ha, ha.
Okey, maşallah. İn tettebiune illa zan. Siz ancak zanna, kesin olmayan bilgiye tabi oluyorsunuz. Ve in entum illa tahrusun. Siz ancak saçmalıyorsunuz. Kul felillahil hüccetül bâlige. De ki apaçık hüccet, bali hüccet Allah'ındır. Delil Allah'ındır. Felev şâ'allahu lehedâkum ecmaîn. Allah dileseydi hepinizi yola iletirdi. Şimdi soru sana.
Buyur.
Kul helumme şuhedâkumüllezîne yeşhedûne ennallâhe harrame hâzâ. Şimdi sana diyorum, bu dördün dışında bu hayvanlarla ilgili haramlar bu kadardır. Bunun dışında yok. Bunun dışında başka haramlar var mı?
Bunun dışında başka haramlar var.
Var mı? Den kul helumme şuhedâkumüllezîne yeşhedûne ennallâhe harrame hâzâ. O şahitlerini getir. Kimler? Neler? Hangileri?
Ben o şahitlerimi
Hangileri? Neler? Nerede bu?
bu dini getiren, bu ayetleri getiren zatın bize söyledikleri.
Nerede bu? Nerede bulabiliriz bu? Hangi kitaplarda?
Her yerde bulursunuz. Var.
Hangi kitaplarda? Örnek ver. Bir iki tane örnek.
Hadis kitaplarında dolu.
Tamam.
Devam ediyor ayet.
Evet.
Kul helume şuhedâkumüllezîne yeşhedûne ennallâhe harrame hâzâ. De ki Allah dışında şahitlerinizi getirin. Allah bunu haram ettiğine dair şahitleri sen hadis kitaplarını getirdin. Fe in şehidu, eğer şahitlik ederlerse felâ teşhed ma'hum, onlarla şahitlik etme. Ve lâ tettebi ehvâ'ellezîne kezzebu bi âyâtina, ayetlerimizi yalanlayanların heva ve hevesine uyma. Vellezîne lâ yu'minûne bil âhire, onlar ahirete iman etmezler, güvenmezler.
Etmeyenlerin hevalarına uyma.
Ve hum bi rabbihim ya'dilûn, onlar Rablerine eşit koşarlar başkalarını. Bitti. Burada sen ifşa oldun.
Nasıl ifşa oldum ben?
İfşa oldun.
Nasıl ifşa oldum?
Sen şahitlik ettin ve Allah diyor ki onların şahitliğine uyma. Onlar zanna uyuyorlar.
Evet.
Onlar heva heveslerine uyuyorlar. Onlar ayetleri inkar ediyorlar. Allah seni ıslah etsin. Gidiyorum.
Evet.
Bitti, dersini aldın.
Neyi dersini aldın?
Dersini aldın. Eğer almadınsa bir daha oku. Gidelim.
Nereye?
Gidiyorum. Tebliğ oldu.
Yo, oturacaksın.
Sen hala anlamadın mı? İfşa oldun burada.
Ha, ben ifşa olmadım.
Yani peki.
Sen ifşa olmadın ama lütfen, lütfen.
Ya otur canım, olur mu öyle şey?
Bitti ya, gidelim.
Olmaz canım.
Yok.
Hele otur, otur.
Eğer bunu anlamadıysa hala anlamı yok. Hiçbir konuşmanın bir anlamı yok.
Otur, otur sen.
Ama yok, kimse isim olmaz.
Yani sen bunu anlamadın mı daha?
Neyi anlamadın mı?
Bu ne olduğunu, şu anda sana ne olduğunu farkına varmadın mı?
Siz bana ne olmuş?
Farkına varmadın mı?
Yo, o varmadım ben.
Subhanallah.
Varmadım ben. Farkına varmadım.
Bir daha tekrarlayalım o zaman.
Tekrarlama bir daha.
Ama değiştireceksin.
Şöyle Edip şöyle söyle.
He.
De ki ben ne söyledim anlat de.
Peki şu anda ne oldu? Ne ayet ne dedi? Ben sana ne sordum?
Evet.
Senin cevabın ne oldu?
Ne sordum de ayet ne?
Ben niye sen ifşa oldun dedim. Sen yalnız ilk ifşa olan değilsin bununla. Bütün müşrikler bununla ifşa oluyor. Bu ayet müşrikleri ifşa eden bir ayettir. Ve ifşa edince de konuşamazlar.
Neyi konuşamazlar?
Buyur.
Şimdi bana bir sual sordunuz.
Buyur. Son okuyalım.
Ben sizin sualinizi cevaplandırıyorum.
Evet.
Dediniz ki evvela ama dinlemediniz beni. Yani sabretmediniz. Evvela dediniz ki Kur'an'da bir sünnetullah'tan bahsediliyor.
Allah ıslah etsin. Bunu şunun üzerine konuşalım.
Onun üzerinde konuşacağım. Ben anlatacağım, oraya geleceğim. Ben anlatacağım, oraya geleceğim.